Herkese merhaba. Bugün sizlerle dünya edebiyatının en sarsıcı, en derinlikli psikolojik gerilimlerinden birine dalıyoruz. Dostoyevski'nin unutulmaz eseri Suç ve Ceza. Hazırsanız sorunlu bir zihnin en karanlık koridorlarında dolaşmaya başlayalım. Bu arada bu tarz derinlemesine analizleri seviyorsanız başlamadan hemen önce videoyu beğenir ve kanala abone olursanız harika olur.
Ve her şey bu cümleyle başlıyor. Tam yedi yüz otuz adım. Kulağa ne kadar basit geliyor değil mi? Ama bu adımlar sadece bir mesafeyi ölçmüyor. Bu adımlar genç bir öğrencinin ahlaki bir uçurumun kenarına ne kadar yaklaştığının da bir sayımı aslında. Her bir adım onu geri dönülemez o ana biraz daha yaklaştırıyor.
Peki kim bu adımları sayan kişi? Karşımızda öyle sıradan bir öğrenci yok. O Raskolnikov. Zeki, gururlu ama fakirlikten de bir o kadar bunalmış. Saint Petersburg'un o kasvetli, daracık tavan arasında zihninde inanılmaz tehlikeli bir teori filizleniyor.
Raskolnikov etrafına bakıyor ve ne görüyor? Sefalet, adaletsizlik, ahlaki bir çöküş ve kendi kendine o meşhur soruyu soruyor. Peki ya tek bir kötü eylem binlerce iyiliğin kapısını aralayacaksa o zaman bu eylem meşru sayılabilir mi? İşte bu soru onun bütün ahlaki sınırları altüst eden teorisinin de temelini atıyor.
İşte teorisinin tam kalbine geldik. Sıra dışı insan fikri. Raskolnikov'a göre insanlık aslında ikiye ayrılıyor ve bu ayrım onun kendini normal ahlak kurallarının, yasaların üzerinde görmesini sağlayan ve birazdan işleyeceği suçu meşrulaştıran o felsefi kılıfın ta kendisi.
Bakın bu tablo Raskolnikov'un dünyayı nasıl gördüğünü çok net özetliyor. Bir tarafta kurallara uyan, bugünü korumakla görevli sıradan insanlar var. Onlar sadece bir malzeme. Diğer tarafta ise tarihi değiştiren, yeni bir söz söyleyen, hatta bu uğurda yasaları bile çiğneme hakkı olan Napolyon gibi sıra dışı insanlar. Ve Raskolnikov tahmin edebileceğiniz gibi kendisinin ikinci kategoriye ait olduğundan zerre şüphe duymuyor.
Ve artık felsefe soyut bir düşünce olmaktan çıkıyor, korkunç bir plana dönüşüyor. Raskolnikov bu büyük teorisini kanıtlamak için bir denek seçiyor kendine. Toplumun sırtındaki bir bit olarak gördüğü yaşlı tefeci kadın Alyona Ivanovna.
Ama işte kağıt üzerindeki o mükemmel, o entelektüel plan gerçek hayatın acımasız ve kaotik yüzüne tosluyor. Hiç beklenmedik bir tanık, tefecinin masum kız kardeşi Lizaveta'nın aniden çıka gelmesiyle Raskolnikov'un planı kanlı bir kabusa dönüşüyor. Ve o büyük teori daha ilk saniyeden itibaren paramparça oluyor.
Ve işte romanın en can alıcı noktasına geliyoruz. İşlenen suçun ardından gelen asıl ceza ne polislerden ne de mahkemelerden geliyor. Asıl ceza Raskolnikov'un kendi vicdanı, kendi zihni oluyor. Özgürleşmeyi umarken kendini aklının duvarları arasına hapsediyor.
Cinayetten sonra Raskolnikov'u korkunç bir ateşli hezeyan ve paranoya hali sarıyor. Ruhu o kadar büyük bir azap içinde ki artık bedeni de bu acıya isyan ediyor. Her an, her saniye yakalanma korkusuyla yaşıyor.
Zihninin içinde sürekli tek bir soru yankılanıyor. Biliyorlar mı? Çalınan her kapı, her fısıltı, yoldan geçen birinin yan bakışı bile onun için bir suçlamaya dönüşüyor. Bütün dünya adeta onun içindeki cehennemin bir yansıması haline geliyor.
Gerçeklik algısı o kadar kaybolmuş durumda ki, basit bir ev sahibi borcu için karakola çağrıldığında her şeyin bittiğini, yakalandığını sanıp oracıkta bayılıveriyor. İşte bu an Raskolnikov'un zihnindeki fırtınanın ne kadar korkunç boyutlarda olduğunu bize gösteriyor.
Ama Raskolnikov bu karanlık yolculuğunda tamamen yalnız değil. Karşısına çıkan üç kilit karakter ona hem birer ayna tutacak hem de önündeki muhtemel kurtuluş ya da lanetlenme yollarını gösterecek.
Kim bu karakterler? Zeki dedektif Porfiri, ahlaki çürümüşlüğün vücut bulmuş hali Svidrigaylov ve saflığın, inancın timsali Sonya. Aslında bu üç kişi, Raskolnikov'un ruhunun farklı yönlerini yansıtan birer ayna gibi. Onlarla her konuştuğunda aslında kendisiyle yüzleşmek zorunda kalıyor.
Ve kefarete giden yolun ışığı en beklenmedik yerden, toplumun en alt tabakasındaki Sonya'dan geliyor. Sonya, ona İncil'den Lazar'ın yeniden diriliş hikayesini okuduğunda Raskolnikov'a o entelektüel kibrini bırakıp inanç ve alçak gönüllülükle ruhunu kurtarabileceği bir kapı aralıyor.
İyi de bir yazar insan ruhunun bu kadar derinliklerine nasıl inebilir? Bu kadar sarsıcı bir hikayenin kaynağı ne olabilir? Cevabı bulmak için yazarın kendisine, yani Fyodor Dostoyevski'nin kendi hayatına bakmamız gerekiyor. Suç ve Ceza, yazarın kendi çektiği acılardan doğmuş bir eser. Düşünebiliyor musunuz? Dostoyevski siyasi görüşleri yüzünden idama mahkum ediliyor ve kurşuna dizilmek üzereyken son anda affediliyor ve Sibirya'ya sürgüne gönderiliyor. Ölümle bu kadar yakından yüzleşmesi, o esaret yılları ona insan ruhunun en karanlık ve en aydınlık yanları hakkında kimsenin sahip olamayacağı bir anlayış kazandırıyor. Yani Raskolnikov'un çektiği ıstırap bir nevi Dostoyevski'nin kendi ıstırabının bir yansıması.
Ve sonunda Suç ve Ceza bize öyle kolay cevaplar vermiyor. Tam tersine romanın en başındaki o soruyu alıp bizim kucağımıza bırakıyor. Yüce bir amaç, korkunç bir suçu haklı çıkarabilir mi? Dostoyevski bu soruyu bize soruyor ve cevabını da bizim vicdanımıza bırakıyor. Bu derin yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.